Merhabalar. Bugün Gemlik Narlı'dayız. Narlı'da yapmış olduğumuz 300 metrekare gaz beton çelik villamızın şu an kaba inşaatını bitirdik. Çalışma arkadaşlarım ince işlerine, dış cephe montalama işlerine falan başladık. Müşterimize burada bir alt tarafta böyle bir depo yaptık. Betonarme bu şekilde. Buradan yukarı çıkış bir merdiven. Evet, şu an ekip dış cephe montalamaya başladı. Burası terasın, yani en alt katın teras olan kısmı. Burası 80 metrekare bağımsız bir daire. Yani üst katla burası ayrı, burası normal bir daire. Müşterimizin kayınvalidesine yaptık burayı. Birinci katını yapıyoruz yani. Dış cephe montalamamız 5 santimlik favori. Arkadaşlar içerisinin en alt katın elektrik su tesisatları geçti. Yani şu an daha yapım aşamasında elektrik su tesisatları. İşte bakın, sıvanın altında file uygulamasını mutlaka yapıyoruz gaz beton çelik binalarda. İşte gördüğünüz gibi burada filelerimiz, dış cephe montalamamız, dairemizin yerden tavan yüksekliği 3 metre.
Alt tarafa yerden ısıtma gelecek. Bu şekilde burası 2+1. Müşterimizin kayınvalidesinin dairesi. Burası bu şekilde. Evet, çelik kondüksiyonlar yapılmış. Her şey bitmiş. Şu an sadece elektrik su tesisatları geçtiği için alçı sıva işlemine başlanıldı. Evet, şimdi ikinci kata geçeceğiz. Evet, buradan şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Müşterimizin projesi ne şekildeyse biz o şekilde uygulamayı gerçekleştirdik. Evet, burada da aynı şekilde duvar örmeleri bitmek üzere. Daha doğrusu bitti. Ufak tefek işlerimiz var duvarlarda. İşte elektrik tesisatları falan çekiliyor binamızın. Binamız 3 kat. Her daire 80 metrekare, ayrıyeten 20 metrekarede önlerinde verandaları var binamızın. Yani 80 artı 20. Bu üst katlara izocamlar döşendikten sonra alt kısma tabi elektrik tesisatları geçtikten sonra izocamlar döşendikten sonra asma tavan yapıldıktan sonra izocam döşenecek. Ayrıyetten ekstra bir yalıtım öyle olacak kat arasında. Bakın görüyorsunuz, ara katlar bizim beton. Burada şu an 10 santim beton var bu ara katlarda. Vurduğunuz zaman bakın ayağınızda vurduğunuz gibi beton bina gibi bir his veriyor bu binalar. Evet. Görüyorsunuz köşelere hep bayrak atılmış. Bütün köşelerde bayraklar var. Evet, burası da ikinci kat. Burası dubleks bir dairemiz. Buradan böyle bu şekilde bir buradan burada bir merdivenimiz var böyle. Yukarı çıkış. Dubleks merdiveni. İşte burası da normal, burada bir çocuk odası. Bu şekilde. Yani kaç burası? Ortalama 2,5 metreye 4 metre, 4,5 metre civarında.
Burada da bir oda var. İşte 2,5 metre 4 metrede burada da bir çocuk odası var. Burada iki çocuk odası var. Burası bu şekilde mutfak. Buraya kadar mutfak geliyor. Yani şuraya kadar mutfak gelecek. Burası komple mutfak. Salon, mutfak, salon burası. Şuradan şöyle bu şekilde. Buradan böyle dönüş olacak. Şurada da adada da ada bir mutfak olacak. İşte bu şekilde dairemizi şu an ekip arkadaşlarımız yapmaya devam ediyor. Evet, şimdi üst kata çıkalım. Üst kat da aynı şekilde 100 metrekare. Burası yani verandalarla beraber burası 200 metrekare olmuş oluyor. 100 alt, 100 üst, 200 metrekare. 100 metrekare de aşağıda 300 metrekare. Bu şekilde. Binamızın girişi buradan. Bu şekilde burası koridor. Burası salon, mutfak. Yani açık mutfak. Burada bir tuvalet banyomuz var. Burası tuvalet banyo. Yukarıda da aynı şekilde bir tuvalet banyo var. Çift tuvalet banyo var burada. Evet. Şimdi üst kata çıkacağız. Evet, üst kata çıktık. Burada büyük bir yatak odamız var. Bu şekilde. Denizi gören. Şurada tekrar bir alt veranda. Şurada alt veranda. Bu da üst veranda. 20-20 40 metrekare, yani bu dubleksin 40 metrekare verandası var. Bu şekilde. Çatı OSB membran. Şurada küçük bir odamız var. Burada tekrar bir yatak odası. Şurada ebeveyn banyosu var. Burası komple bir yatak odası. Şöyle deniz manzaralı güzel. Tabii ki şimdilik inşaatımız devam ediyor. Çalışmalarımız. Dediğim gibi kat yükseklikleri 3 metre. İşte verandanın çatısı kapanacak. Çalışmalar şu an daha devam ediyor.
Şu an mesai saati dışı olduğu için şu an ekip arkadaşlarımız burada yok. Şu an saat 7.30 civarı falan zaten akşam. Evet, çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Aşama aşama bütün binamızın yapım aşamasını size sırayla göstereceğim. Evet, Gemlik Narlı'dan herkese iyi akşamlar diliyorum.